Hazırlığı bitti dediler kızım. Prensesim benim. Aynı çocukluğumda hayran olduğun Pamuk Prenses'e benzemişsin.
Maşallah. Çok güzel olmuşsun.
Bu kırmızı duvağı ben örteceğim. Ama gelenektir. Kuşağı abiler sarar. Eğer iznin olursa.
Tabii.
Kızım, Allah seni bana emanet etti. Ben de hep doğru bildiğim şekilde yaptım. Hep yüzün gülsün istedim. Şimdi seni Yiğit'e emanet edeceğim. Ama hiç merak etme. Bir elim hep üstünde olacak.
Çok, çok geç bulduk birbirimizi. Geç bulduk. Ama son nefesime kadar yanında olacağım. Sefanda, derdinde başım gözüm üstüne.
Senin de benim.
Oğlum, hadi nikah başlayacak.
Aşkım.
Anneciğim. Biliyordum beni yalnız bırakamayacağını.
Münevver, eğer bu kapıdan çıkarsan beni hayatından tamamen silmiş olacaksın. Bunu biliyorsun değil mi?
Bunun için mi geldin?
Duydun beni.
Senin gözünde sevgimin, isteklerimin, hatta benim hiçbir değeri yok değil mi?
Aşkım bizi bekliyorlar.
Münevver iyi düşün. Bunun dönüşü yok biliyorsun.
Zaten yıllardır bunu düşünüp hayalini kuruyorum.
Keşke bizim de böyle bir düğünümüz olsa. Gerçi biz sadece nikah yapacağız. Ama olsun, yine çok heyecanlı.
Hoş geldiniz sayın misafirlerimiz. Nikahımızın kıyılması için Sayın Belediye Başkanımızı buraya davet ediyoruz.
Şahitler lütfen. Sevgili davetliler, bu akşam burada gençlerin mutluluklarına şahitlik etmek için toplandık. Evlenme arzusuyla başvurularını yapmışlar. Biz de gerekli inceleme sonunda bir mani olmadığı için evlenmelerinde bir sakınca görmedik. Şimdi bu isteklerini bir de sizlerin ve şahitlerin huzurunda tekrarlamalarını isteyelim. Siz Münevver Hancıoğlu, kimsenin baskısı altında kalmadan Yiğit Yeşilyurt'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Yiğit Yeşilyurt, kimsenin baskısı altında kalmadan Münevver Hancıoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Münevver! Ne olur yapma. Yapma, çok pişman olacaksın sonra. Ne olur yapma kızım. Ne olur.
Ya yeter yeter. Bir rahat ver. Bir huzur ver şuna bak. Şunca milletin arasında yaptığın iyi mi ya ha?
Ah Sultan. Ah Sultan. Bütün Hancıoğlu'nun varlığı senin ağzını sulandırıyor ama avucunu yalarsın.
Hay Hancıoğlu kadar. Ya ben buna bir şey diyemeyeceğim daha ya. Bu ne kepazelik ya.
Ne yapıyorsun sen Hamiyet? Ha? O çok önem verdiğin ailemizin namını, şerefini ayaklar altına aldın. Bu kadar maskaralık yeter. Hadi çek git buradan.
Yeter artık, yeter.
Biz Münevver'le birbirimizi seviyoruz. Ve evleneceğiz. Bize tanıklık etmek isteyenler burada kalabilir. Etmek istemeyenler de lütfen dışarı çıksın. Daha fazla Münevver'i üzmenize izin vermeyeceğim.
Yiğit, haddini bil. Haddini bil. Münevver, yapma kızım. Son kez söylüyorum, yapma. Madem bu çulsuzla evleniyorsun, ne anan var, ne de gidecek evin bundan sonra.
Herhalde bu tatsızlığın neşemizi kaçırmasına izin vermeyeceğiz değil mi? Hadi.
Biz törene kaldığımız yerden devam edelim. Beyanlarını duydunuz. Şimdi de imzalarınızı alalım lütfen. Buyurun. Şahitler de imzalasın lütfen. İmzalarını aldık. Beyanlarını da duydunuz. Ben de Medeni Kanun'un bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Buyurun. Tebrik ederim. Kutlarım, tebrik ederim.
Tebrik ederim canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.